Geldik. Şöyle.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Oba! Selamünaleyküm. Hop hop. Aa, geri aynı yere geldim. İşte bu, öğrendim. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Tabii ki de Ultimate Bed Wars oynuyoruz kardeşlerim. Burada nasıl uçtuğumu benim öğrenmem lazım. İlker bana göstermişti de ben pek şey yapamıyordum arkadaşlar. Hadi bakalım bir like, abone, bildirim dedik. Mükemmel bir şekilde geldik abi buraya. Hop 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 geldik. Şöyle.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Hoppa, selamünaleyküm. Hop hop. Aa, geri aynı yere geldim. İşte bu, öğrendim. Yes. Abi harika. Yes be. Yes.
Havada durdum, şahitleri var.
Tamam tamam tamam. Olur olur öyle, olur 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 öyle. Gerçekten hiç planlamıyorduk böyle bir şey biz ya. Adam fıtı fıtı yanımdan geçti ya. Bir tek özellik bende var, kendimde var sanarsam aha da böyle olur işte. <laughs> Ben gideyim de o herifi kesmeye çalışayım. Uçuyor. <laughs> O ne? Abi uçuyor herif. Ah uçtu. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Öl. Öl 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 öl. Aa.
Anam çok.
Aa. Aa, ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Şuraya al. Arka tarafa al. Diğer tarafa al falan filan. Inter Milan. Aha buraları toplamışlar. Vallahi toplamışlar. Bittik. Eyvah, Ahmet'i toplamışlar, bittik. Herkes tek mi? Arkamda insan var. O ne? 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 Koş artık. Koşamadım çünkü koşamadım. Başaramadık.
Neyi başaramadım?
İkinci partla kaldığımız yerden devam. Ben zaten bu Ultimate'de şeyim, yeniyim zaten daha. İlker iyi oynuyor bu oyunu. Ben bu kadar da iyi oynayamıyorum. Hemen buradan gideyim ben. Komşularımızı falan bir kırayım abi. Uçması kaçması çok keyifli be. Hop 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 hop. Ben buradan uçar mıyım? Dur bakayım. Hı. Vallahi uçtum.
Kaynımın çocuğu.
Selamünaleyküm. E. Ana. Aa, o terakotaymış. Oha yavaş kaplama o kadar.
Sen neye baktın?
Hayır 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 hayır. Hayır ya uf ya. <laughs> Kırıyordum ne güzel. Oha kapatacak mı? Kapattı vallahi, kapatıyorduk. Ha hırslı bir insansın sen ya.
Al kırdım kırdım.
Aa kırdım, ne oldu? Ne oldu? Al. İşte bu, al. Ha, işte ya, ne haber? <laughs>
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
O ne? Gülü gülü. <laughs> Uçar mıyım? Uçarım. Uçtum vallahi uçtum. Of. Of. İşte bu be.
Yes. <laughs> Koruma ikiler, üçler, dörtler falan onlar bir olalım. Aa bir dakika, Diamond'ı toplaması çok keyifli olur bunda.
Siz kimsiniz lan?
Selamünaleyküm. O ne? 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 Telefon. Sıfır can. Üçüncü bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz kardeşlerim. Nereye geliyorum?
Yanıyorsun Fuat abi.
<laughs> Öyle olmaz o kardeş, bak o böyle olur bak. Bak bak. Çek kardeş çek.
Çekinme.
Çek kardeş çek. Anam. Dur. Nasılım ama? Şok oldun değil mi? Ya. Biz böyle delikanlıyız kardeş. Yapmayalım. <laughs> Yapmayalım. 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 Öl. Öl lan. Heh. Arkamdan mı geliyorum? <laughs> Zıplayarak vurdu. Zıpla. <laughs>
Ben aslında yoğum.
Elini indir. Ya dalsana şuna. Şuna. <laughs> Dalmıyor, orada bekliyor böyle. Ben kasılacağım abi diyor. Orada bekliyor böyle ya. Arkadaşlar mükemmel failanlarla sizlerle birlikteyiz. Gerçekten. Kırmızıyı bir doğru oynamayı şöyle yapalım. Şöyle bir zıplayalım. Zıpladık. Tamamdır, çok iyi. Benim yükselenim eşo. Hı. Hadi. Beni oraya niye döndürmedi ki? Baba tipe bak ya. E, tipe bak ya. Tipe bak ya. Allah'ım yarabbim tipe bak. <laughs> Manyak mıdır?
Delirttin lan beni.
Tek mi kaldım ben gene? Yani lanet olsun. Bana mı gidiyorsun? O ne? O ne? O ne? O ne? Aa. Hayır. Hayır. Bir dakika, olamaz. <laughs> Olamaz. Olamaz. Hayır. O ne lan? Rakip dondu. Abi. Hayır olamaz. Hop. Hop.
Biz buradayız.
Aa, <laughs> orada bekliyormuş.
Orada bekliyormuş ya. Sen nasıl bir uyanık herifsin ya. Hadi bakalım arkadaşlar, kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz. Ben Emerald alacağım. <laughs> Emerald toplamak hiç bu kadar zevkli ve kolay olmamıştı. Gerçekten. Ama yani Emerald toplamak hiç bu kadar zevkli ve kolay olmamıştı dedikten sonra senin gelmen ahsı... Hak G G. Ama hak G G ve nereye bakıyorsun be? Keskinliği de mi var lan onun? Yok. O ne? Evet. Selamünaleyküm. Evet, güzel. <laughs> Bundan sonraki Ultimate Bed Wars videosunda aşırı professional oynayacağım. Haberiniz olsun ha. Şimdiden hazırlıklı olun yani hepiniz. Herkes hazır olsun. Herkes hazır olsun yani, ayık olsun. Ne bakıyorsun lan? Tipe bak lan. E, döndün geri, aferin. Al. Ne? Şimdi gözümde canlandılar. Dayılar. Dayılar. Neyse, komik montaj oldu canım. Yani ben orada gülelim diye falan. Aşırı uçuyorum bak. Öyle böyle değil. Çok pis uçuyorum. Gelin bak ispatlayayım anam.
Ula! Yirmi gidiyorum.
Blok limiti sınırsız yapın da bir yükselim ağızda diyen. Anam o ne? Telefon.
Buradayım.
Modem. Modem. Anne. Daha demin ne oldu? <laughs> Yok daha neler canım. Helal. Helal. He işte bu, işte bu. Hop döndüm ben. Görüşürüz. Anam. Döneceğim. Aha, ohohoho. Düşmedim, düşmedim, düşmedim. Düşmedim, düşmedim, düşmedim. Azıcık sevineyim ben. Eyvah. Eyvah. Ne haber lan? Buradayım. <laughs> Hava havada vurdum. Vallahi havada vurdum. Billahi havada vurdum. Uf. İşte bu. Abi mükemmel oldu be. Yes. Harikaydı.
O kadar güzel epik hareketler yaptık. O kadar yüksek sevindik ki her sevinişimizin sonunda yüzüstü yere çakıldık arkadaşlar. Olsun, moral bozmak yok. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Ben çok keyif aldım bu videoyu çekerken. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir like atıp abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.